Orduları saldırı için hazırlanıyor baba. Burada az kişiyiz. Ne yapacağız?
Selahaddin'den haber yok hala. Ben de gidip arayayım. Öleceksem de onu ararken öleyim. Burada böyle eli kolu bağlı durmak gücüme gider.
Destur var mıdır beyim?
Gel.
Gregor geldi Eyüp beyim.
Eyüp.
Alın içeri.
<clears throat> Oba civarında geberttiğimiz adamlarınızdan biri.
Oğlum nasıl? Eğer onun canına zeval geldiyse ben de seni sağ komam bilesin.
<laughs> Siz kendi canınızı düşünün. Ordularım hazır. Az kişisiniz. Sabaha kadar bu oba kalkmazsa hepiniz öleceksiniz ve kimse sizi kurtaramayacak.
Kelleni koparıp canını aldığımda senin ordularını kim yönetecek?
Ha! Sen beni vurunca Selahaddin de anında ölür. O zaman ne yapacaksın? Ha? Ha?
Turanşah. İndir Turanşah. Selahaddin için. İndir.
Lan!
Bu oba bize Selahaddin'in emaneti. O canı pahasına bırakmadı, biz de bırakmayacağız. Kimsenin tehdidi bizi yıldıramadı. Senden de korkmayız.
Kızını vurdun. Oğlunu esir aldım. Bütün aileni kılıçtan geçireceğim. Onların ölümünden de mi korkmuyorsun? Ha?
Savaş bize düğün, şehadet, şereftir.
Hak yolunda şehadeti göze almış bir avuç insan zalim ordusundan korkmaz.
O zaman bekleyin. Yarın sabah ordularımla gelip obanızı yakıp kül edeceğim. Baba!